Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tek renk challenge yapıyoruz. Yani bugün yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz, aldığımız, oturduğumuz, hatta tuvaletimizi yaparken bile o rengi kullanmamız gerekiyor.
Her şey.
<laughs> Arkadaşlar benim rengim yeşil. Yeşili sevin, doğayı koruyun kardeşim.
Ne? Bir dakika.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, kırmızı balık gölde.
Gerisini bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Senin şarkın var mı?
Turuncu bir ateş gibi.
Daha. Kamera bana vurmayaydın iyiydi. Evet, Cankutix. Oğlum yere döktün, yarısını yere döktün lan. Kardeşim lan ot yeme lan. <laughs> Yeme otu bırak. Elma, elma yeşil bak, elma yiyebilirsin.
Ne yiyeceğim abi ben aç. Arkadaşlar elma bulacağım kendime.
Deli lan bu. Arkadaşlar çözemediğimiz bir durum var. Yorumlara yazmayı unutmayın. Karpuzu sizce kim yemeli? Cankut diyor ben yemeliyim.
Yemeliyim. Ben yemeliyim.
Halil diyor ben yemeliyim. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Abi. Arkadaşlar.
Elif ıslak hamburger yemedim demiştin ya. Turuncu bir ıslak hamburger var.
Şaka yapıyorsun. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Aldım bu.
Migros'un kendisi zaten turuncu. Migros'u alıyorum arkadaşlar.
Beyin bedava.
Bir şey diyeceğim, şunu yapmayalım ama kanka. Abi ambalajı mavi. Ulan içindeki kırmızı Kamil. Kırmızı Cankut.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu benim çok güzel.
Turuncu.
Oo Elif kardeşim.
Ice
Teşekkür.
Arkadaşlar beş dakikamız var bu arada.
Kardeşim ben bir şey söyleyeyim. Halil'e buradan alabilir miyim? Bir.
Halil al ya, Halil üzülüyor.
Bu adam yeşil bir şey bulamıyor yani. Nasıl olacak?
Nasıl bulamıyor oğlum? dört dakikanız kaldı.
Hadi.
Bir şey diyeceğim. Oğlum neye üzülüyorsun sen? Mavi hiçbir şey yok. Mavi ne var? Mavi, ben bu çamaşır suyu mu yiyeceğim ben?
Al bunu. Al.
Ben bunu aldım.
Oğlum ben bir şey alamıyorum, çıldıracağım ya. Bak şimdi bu, bu çakallık kardeşim. Çünkü kolayı döktüğünde kahverengi siyah akıyor.
Ama meyve suyu kırmızı.
Oğlum ben mavi havalı bir renk diye seçtim. Hiç mavi bir şey yok. Aa, anne reis bana mavi çikolata bulmuş ama reis içi kırmızı değil.
Kırmızı ama.
<laughs> Renk körümüzde oğlum, beyaz bunun içi. Abi net hiçbir şey yok oğlum, ben ne alacağım?
Arkadaşlar ben turuncu şampuan buldum. İçi de turuncu bu arada bunun. Alıyorum.
Hayır arkadaşlar burada hiçbir şey yok mu ya?
Oo, kırmızı.
Arkadaşlar Olips geldi.
Ben alabilir miyim?
Ama yeşil kanka.
Ferahlamak istiyorum.
Sen kırmızısın, bu yeşil.
Tamam o zaman yapacak bir şey yok.
Mavi, içi mavi mavi içi mavi.
Onun içi mavi değil. Yok.
Kendin alamıyorsun şu anda.
Maden suyu.
Arkadaşlar bu turuncu değil mi? Bu turuncu. Bunu da alıyorum.
Hadi kardeşim az dakika kaldı.
Aga hiç.
iki dakika kaldı.
Aa, Olips'in mavisi vardı. Oğlum hiçbir şey alamadım, şaka gibi. Nereden maviyi seçtim? Arkadaşlar maviyle alakalı hiçbir şey yok ya.
Oğlum ben de bir şey buldum.
Arkadaşlar uzun uğraşlarım sonucunda artık buldum. Bu cipsler yediğimizde biliyorsunuz ki dilimizi mavi yapıyor. Yani biz mavi araba, mavi şeker ve mavi cips aldım ama karda.
Bazı...
Oğlum ben iki şey buldum. Bana kameraya tutturdun mu?
Turuncu çadır alacağım.
Lan.
Oğlum hiçbir şey yok lan.
Nasıl bir şey yok oğlum? Doğa yeşil, doğa. Halil'e bula bula bezelye mi buldun?
Buna bu oluyor mu? Olur.
Oğlum Halil adam nasıl yemiyor lan? Baksana yoğurtlar yeşil, turşular yeşil.
Ben
Arkadaşlar bu turuncu ve bu da turuncu.
her yerim.
Turuncu değil.
Turuncu.
Nasıl turuncu?
Açık turuncu.
Çıkart kardeşim buradan.
At geç. Bu senin kardeşim.
Bir tek cipsler.
Mavi bir kombi yaptım.
Bu sayılıyor mu?
Mavi bu arada.
İçinde turuncuları da var.
Hadi senin için sayıyoruz.
Arkadaşlar biliyorsunuz doymamız gerekiyor. Bir de daha akşam Cankut'un videosu var. O yüzden ben bunları aldım abi, mavileri.
Aynen. Kar Oo.
Aa, arkadaşlar bakın. Turuncu maske. Vallahi turuncu.
O zaman aldık reis.
Turuncu.
Oy oy arkadaşlar mavi dondurma buldum.
İnanmıyorum, en sevdim ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz prensesli prensesli, tamam biraz kötü ama.
E, Elsa'lı Elsa'lı en sevdiğim.
Tamam Elsa mı Melsa falan ben anlamam. Ben kardeşim mavi dondurmaya bakarım. Dondurmamı alırım, keyfime bakarım.
Koyuyorsun kardeşim.
<laughs> Arkadaşlar dondurma, cips ve yoğurt beni biraz koruyacak gibi.
Ben içeceğimi neyle içeceğim? Bakın turuncu bardak buldum.
Emin misin? Bence o pembe.
E, eminim içeceğim. Kör müsün?
Arkadaşlar yorumlara yazın size turuncu.
Ben şimdi bardak bulmadan bar- başka bardaklarla içemiyor muyum?
Yok kardeşim.
Ciddi misin sen ya?
Yazık lan sana.
Kardeşim çok ağlayacağım. Peçete almam gerekiyor ama param yok abi.
Peçeteyle ne yapacak kardeşim? Al oğlum onu da koy sen.
Bakın Halil abime ne aldım?
Ulan.
Yeşil bir kupa. Sana ne buldum? Kırmızı değil mi?
Vay kardeşim benim be.
Arkadaşlar sonunda istediğim şeyi buldum. Abim de ağlayamaz artık. İçi çünkü ıspanaklı.
Allah'ım ya. Ulan.
Bu yüzden bunu alıyorum. Kardeşim böreğin yanında da şöyle güzel bir içeceğimi de aldım.
Of. Yeşil mi o bakayım bir dakika, yeşil mi?
Aa, yeşil tabii.
Kardeşim tabii ki de yeşil. Sarı mı sandın?
Oğlum sen çok şanslısın lan Ali.
Ve bizden araba kokusu.
Ben de bunlardan aldım.
Bakayım turuncu mu?
Turuncu tabii.
Abi ben ortak bir ürün almak istiyorum Elif.
Ortak ürün alamazsınız kardeşim.
Alırım kardeşim.
Alırız. Bal gibi
Alabiliriz değil mi?
Hayır bir şey diyeceğim.
de alırız.
Yeşil ve turuncu olan hiçbir ürün yok ki.
Bal gibi de alırız.
Bal gibi de alırız.
Bak kardeşim yeşil ve turuncu. Bak çek bizi.
Really?
Arkadaşlar hıyar da geldi. Bununla beraber her şeyi tamamladım zaten.
Lan hıyar ağası nereden buldun onu?
Salatalığım da var. Ispanağım da var.
Cankut abi sana domates buldum.
Ha, ya sen var ya nasıl bir kral. Elif.
Sen de bana şimdi git turuncu şeyler.
Tamam hemen bulurum.
Arkadaşlar kendime salatalık turşusu da aldım.
Mama al. Yo, en sevdiğim.
Sence hangi mi? Sağda mı solda mı?
Bu sağ.
Emin misin? Elif kazanırsan bu içecek senin olur. Hazır mısın?
Bakalım.
O zaman buyur Elif.
Hazırım. Hani?
Hiçbir şey. Solu göster.
Wow!
Kazanamadın.
Ne ne?
Alamazsın hayır.
Hayır ya.
İddiaya girdin.
Bu bir turuncu ben aldım.
Hayır geri veriyorsun Elif. Olmaz.
Aldım.
Kardeşim ama kaybetti ben onu ben.
Hayır hayır kaybettin Elif, geri ver.
Elif domates gibi olur.
Mızıkçılık yapma. Mızıkçılık yapma gel.
Domates.
Kaçma lan, nereye gidiyorsun, kaçma. Ay darin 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 alay. Renk savaşçıları gibiyiz.
Baba.
En çok kim aldı?
Arkadaşlar onu eve geçelim öğreneceğiz.
En çok bence sen aldın.
Ben... Evet eve geldik arkadaşlar. Efsane şeyleri şu an diziyoruz. Diz diz baba diz. Mavileri ver bana. Ver bana mavileri.
Ya Elif gel bu.
Kardeşim o yeşil değil beyaz. İhlal etti, bırak onu. Yere tükür. Aferin.
Bize fırlatabilir.
Kanka şimdi bunların hepsini masaya dizeceğiz gel. Evet masa dizme işlemimiz devam ederken Halil burada ıspanaklı böreklerini atmış. Kedilere mi veriyorsun? At bakayım.
Ama ama
Yeşil kalk. Kalk ayağa hadi. Herkes dizdi arkadaşlar. Ya bir şey diyeceğim Elif, o kadar alışveriş yaptın. Kala kala şu üç tane şey mi kaldı?
cidden bak birkaç tane turuncu çikolata aldım, poşette yok.
Arkadaşlar yeşiller bayağı dolu. Ispanaklı böreği de var. Yeşil. <laughs> Hıyar first. Yeşil diş macunu. Yeşil Activa.
Kardeşim.
Yeşil Orange. Yeşil içecek. Evet arkadaşlar Doritos mavi cipsini açıyorum.
Ne yapıyorsun?
Aga ne bileyim bu öbür taraftan patlayacak sandım.
Ne oluyor? Evet benim elimde bir tane karpuzlu üstü var ve ketçap var ve domates.
Çok güzel. Bunlarla doymayacaksın. Ben ben de <laughs> ben hiç doymayacağım arkadaşlar.
Şimdi bir tane.
Benimkiler bunlar. Bunlar turuncu yalnız. Bunlar benim hakkım. Hayır olmamış, yemin ederim olmamış.
Eee. Eee vallahi olmamış mı? Ama acı yedim.
Acıları ye.
Vallahi acı yedim. Lan kırmızı cipsimi çaldı.
Hayır! Hayır!
Ya cipsi beni.
Arkadaşlar yeşil olips. Bakın naneli. Çok güzel bir şey lan.
Ne yapıyorsun? Bırak onu.
Kardeşim.
Arkadaşlar o yeşil.
Kardeşim. Kırmızı olan bir yeri var mı?
Sen ne yiyorsun? Hadi ketçabını ye.
Abi o değil de ben domates mi yiyeceğim ya, bu ne ya?
Mavi acı artı mavi nane.
Arkadaşlar turuncu kurabiye.
Ne kadar komik.
Portakallı gayet güzel. Bakın portakallı bu arada inanmayanlar için.
Vallahi ben.
Kırmızı. Hadi domatesleri ye kardeşim.
Arkadaşlar bakın ben hem sakız atacağım hem de bunu çiğneyeceğim.
Kardeşim Elif sen ne içiyorsun? Pembe şey pardon <laughs> turuncu. Portakal Faruk.
Arkadaşlar yiyeyim mi?
Elif hiçbir şey alamamış.
Ye kardeşim.
Ye ye.
Dur fışkırt. Oo, yarasın kardeşime.
Afiyet olsun.
Ali.
Kardeşim Hacı Cavcav gibi ha.
Hayır.
Kardeşim Kastamonu'da neyi meşhur?
Kastamonu karşı fındığı, cevizi, kestanesi, ayısı.
Başka bir şey daha meşhur. Herkes yemek yerken ben çektiğimde bırakacak, tamam mı?
Tamam.
Hadi başlıyoruz. üç, iki, bir. Lan zaten <laughs> oğlum yerken bırakacaksın diyor.
Tamam.
Ben çekmeye başlayınca Cankut yürüyor. <laughs> Yalnız kırmızı sana yakışmış ha.
Ya şimdi Allah razı olsun kardeşim. O değil de kardeşim ben niye bu domates aldım?
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ne?
Hayır benim niye yemeğim yok, tek domatesim var?
Kanka menemen yaparsın. Ketçap sana birini hatırlatıyor mu?
Hatırlatıyor kardeşim.
Kimi kardeşim?
Sabri. Ketçap Sabri.
<laughs>
Adam.
Ali Sürücü sana buradan video atıyorum. İstersen kanalına koy. Ben yine isterim. Oğlum adam değilsin sen. Ali.
Oğlum ben aç kaldım lan. Bir şey bir şey demedim lan. Mavi turuncu olan.
Sana mavi çok yakışıyor.
Oh!
Ay.
Ama en sevdiğim şey ne biliyor musun?
Asla.
Şu turuncu kolye. Bugün de özel turuncu yapmışsın ya.
Sana da yaparım mavi. Mavi.
Bana mavi yapar mısın?
Arkadaşlar bu renk abime.
Nasıl yapıyorsun? Ben maviyi seçiyorum. Mavi renkle bana yapabilir misin?
Tamam. Tabii ki de Ali yazayım mı?
Ali yaz ne olur.
Ali acıların kralı.
Yapar mısın? Yok normal Ali yazar mısın? Acıları bıraktım ben artık.
Tabii ki de. Tamam. Arkadaşlar abimin midesi ağrıdığı için acıları artık yemiyor. Alttan çekmedi o.
Direkt öyle mi açacaksın?
Evet böyle atacaksın. Lezzeti burada arkadaşlar.
<laughs> Kabuğuyla birlikte.
on dakika bekliyor. Tık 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 tık. Ding dong.
Hazır.
Evet, domateslerimiz taze ve günlük arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz.
Bak.
Bir sihirbazlık numarası yapacağız. Sadece ketçaplar kayboluyormuş kanka.
Aynen sadece ketçap. Böyle koyduk. Şimdi bekle tek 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 tek. Bak orada Halil ne yapıyor kanka? Bak Halil'e bak bir şey yapıyor.
Bak haline baksana.
Bak Halil ne yapıyor? Tek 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 tek. Bak mesela bak. Şimdi bak.
Ha, bakayım.
Aa!
Bak.
Domates oluştu.
O ketçap domates olmuş lan.
Bak şimdi hokus pokus. Şimdi Halil'e çevir kamerayı.
Tamam çevirdi. Tamam bakalım var mı?
Tık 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 tık. Hesap gel. Lovat takado. Hesap gel. Lovat takado. Lop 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 lop. Hoppa tipo.
Oha! Oğlum nasıl yaptın lan? Oğlum bu sihirli soba herhalde.
Kansi.
Nasıl oluyor lan bu? Ben şu an şoktayım he.
Arkadaşlar ben de BİM'deyim.
Böyle bir espri olmaz olsun kardeşim. Ben evi terk ediyorum. Arkadaşlar şimdi öbür taraftan gireceğim. Bunları korkutacağım.
Abi. Abi. Abi.
Elif ne yapıyorsun? Bu hareketler ne ya?
Dans ediyordum.
Özel bileklik yapacaksın.
Mavi, yeşil, kırmızı herkese bileklik yapıyorum arkadaşlar. Herkesin ölçüsünü almaya gidiyorum.
Bence bu bileklik
Benim ölçümü aldın mı?
Aldım tabii ki de.
Evet Elif, ne yaptın bakayım?
Acıların kralı yazdım ve mavi bir bileklik yaptım.
Ya sen nasıl bir kraliçesin ya? Evet, ne yazıyor arkadaşlar? Acıların kralı yazıyor ama acıları bıraktım ya. <laughs>
Olsun, sen yine de acıların kralı.
Evet, başka kime yaptın?
Ve Cankut abiye de Cankut Baba yazdım şöyle.
Cankut'a yaptın. Cankut baba mı?
Evet.
Ya bir dakika, bunda acıların kraliçesi yazması gerekiyor.
Hayır bir dakika, ne oluyor oğlum?
Elo, artık ben varım oyunda.
Gözde abla geldi arkadaşlar.
Evet arka... <laughs> Oğlum Cankut nerede?
Yeni transfer.
Evet, yeni transfer.
Oo.
Bu turuncu sayılmaz mı? Ne olur?
Annem hemen altın. Ne?
Buraya doğru konuş.
Bu bir şey olmaz.
Vallahi Elif'im o pembe. Halil sayılır mı?
Hayır.
Pembe değil mi kardeşim bu?
Hangisi?
Ne olur, ne olur.
Bu mu?
Evet pembe.
Ama biraz da turuncuya da benziyor.
Evet, açık turuncu.
Yok bence hiç turuncu değil. Ya Gözde doğru düz dürüst söyle. O pembe değil. Pembe işte, turuncu değil.
Bu, bununla, bunun rengi yavru ağzı. Erkekler renkleri bilmiyor. Neden?
Yavru ağzı ne kardeşim? Pembe işte. Yok yavru ağzı, yok hayvan ağzı. Arkadaşlar ben bunu alabilirim ama çok aşk kokuşko ya.
Bir şey söyleyeceğim, bu çok
<laughs> Bizim delikanlılığımıza sığar mı bu kardeşim?
Aa, lan yeşil.
Sana yeni araba aldığımızda kardeşim bunu alırsın.
Şu an almayayım mı?
Bak Mario'nun kardeşi. Ben Mario'yum, sen de Luigi. Ama bu Luigi'ye benziyor.
Ne olur.
Videoyu kapat, biz başka renk alacağız. Öyle bir şey oluyor mu?
Oo, kamera açık bak.
Ne olur.
Kapat kapat videoyu, biz alacağız. Kamera kapat kapat kapat.
Arkadaşlar Gözde Yıldız kurgu yapmak istedi. Burada yakalandı.
<laughs>
Arkadaşlar bizde kurgu yok maalesef, turuncu şeyler alacağız.
Sen de ne olur dedin.
Valla ben bunu sevdim. Allah'tan en azından arkadaşlar bileklik yaptırmıştım Elif'e.
Unicorn bak yine.
Böyle beleşçi olun kardeşim.
Ben bu üçünü alabiliyorum değil mi?
Miş.
Bir de ihlal yapmışsın, pembe pantolon giymişsin.
Tamam alabilirim.
Böyle bir şey yok.
Ama bu vardı, bana söylenmedi.
Böyle bir şey yok.
Bilmiyordum.
Hayır alamazsın.
Bu da Ali'nin zaten. Bu kadar hazırlanabildim. Ne yapayım?
İşte arkadaşlar bizden geçiniyor. <laughs> Bir şey olmaz. Sen giy, problem değil.
Pamuk şeker alabilirim. Altımdaki pembe zaten, alalım.
Pembe alamıyorsun.
Alalım pamuk şeker. Lütfen, her renk pamuk şeker var.
Var mı?
Aa.
Evet, her renk var.
Hadi canım.
Oha yeşil.
Yeşil herkes alabilir.
Elif bırak onu.
Elif çabuk gel çabuk. Elif
Elif her renk pamuk şeker varmış.
Yemin et turuncu.
Vallahi.
mavi var, şey, pembe var, yeşil.
Bak. Bak Elif. Gördün mü?
Bak.
Turuncu yok mu?
Turuncu da vardır.
Kırmızı da var.
Evet.
Oha, kırmızı elma şekeri var. Ben elma şekeri de alabilirim. Bak kırmızı. Ben her şeyi alabiliyorum.
Abi.
Kırmızı çok güzel.
Abi e, mavi pamuk şeker yapabiliyor musun?
Tabii ki.
Tamam, mavi pamuk şeker alayım abi ben.
Tamam abi.
Herkesin bir rengi var abi. Bugün ben maviyi seçtim abi. O yüzden mavi almam lazım. Oho, oha çok iyi.
Oha, çok güzel oldu Ali.
Siz de alabilir Abi ba- balon gibi baksanız arkadaşlar.
Abi bir tane yeşil yapalım işte. Ye bakalım. Abiye.
İki dakika, onu onu yemen lazım yeğenim. Tamam.
Abi turuncu yapabilir misin?
Ev şapka gibi.
Ya.
Aa harbi
<laughs>
Saçma değdirme.
koysan kafana.
Arkadaşlar şapka yapacağım da saçıma değer şekerli, çok şekerli.
Bak benimki de hazırlanıyor.
Bu yeşil mi?
Aynen bu da yeşil. Hı hı.
Vallahi hiç şansına yeşil çıkmadı ha. Yeşil tozdan yapıldı ama bence kabul edilmesi lazım. Yeşil tozdan.
Yo, niye?
Abicim adam.
Bak bir dakika dilimle. Bak yeşil.
Arkadaşlar yeşil.
Bak. Bak.
Belli oluyor yeşil yeşil. Vallahi yeşil.
Yalayayım bir. Bu da kırmızı.
Ne ara bitirdin?
Mavi mavi bak. Mavi mavi masmavi.
Benimki de şey.
Kırmızı.
Ya işi işi.
Arkadaşlar ben bunu yiye yiye turuncu yapacağım. O zaman yiyorum.
Kafam karıştı. Şunu tut Elif. Rengi çıkıyor.
Arkadaşlar turuncu olmaya başladı. Yedikçe turuncu oluyor.
Ye biraz daha ye. Evet rengi geldi. Yeşil. Yeşil renk de geldi.
Oha.
Evet. Yalnız bu pembe gibi arkadaşlar. Bana pek şimdi bu bu sarı, bu da pembe.
Ya nereye pembe? Hayır bu kırmızıyı bak.
Bunlar hile yapıyor. Bu bu, bu gözde bu gözde hile yapıyor.
Ya görmüyorsunuz kırmızı olduğunu. Bu bak bunun rengi ne?
Evet yakma.
Bunun rengi ne? Bu ne renk?
Evet.
Ne renk bu? Ne renk?
Pembe.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Mısır alabilir miyim? İçinde kırmızılar var. Kırmızı yıldız var.
Mısır ne renk ya?
Beyaz ama bu kutu kırmızı ya. Mısır alabilir miyim?
Tamam kutuyu alabilirsin.
Ya kutuyu ne yapacağım Halil ya?
Arkadaşlar şurada turuncu kolye gördüm. Ben kafama taktım alacağım.
Bir şey diyeceğim Elif.
Burada kaldı lan
İyice sarı oldu he.
Ama çok bittikçe sarı oluyor.
Hep kadın kıyafetleri bunlar. Ben giremiyorum değil mi?
Girebilirsin. Oha şort da var.
Güzel oldu ama.
Arkadaşlar buldum.
Ali'nin videosu. Ali bana bunları alır mısın? Senin videon.
Böyle bir şey var mı ya?
Evet senin videon. Bütün kırmızı şeyleri bana alman lazım.
Kendime elbise buldum. Hayır turuncu.
Değil yalnız.
Aa erkek mi lan bu?
O Elif'ciğim bak senin giyeceklerin şu.
Arkadaşlar kabin turuncu yani siz ne anlatıyorsunuz?
Şu bak şu. Elif'ciğim, Elif'ciğim şunu alabilirsin.
Aa doğru.
Ama şunu alamaz.
Bu arada gerçekten alabilirsin. Abi bir şey diyeceğim. Erkekler de var arkadaşlar.
<laughs> Biz de buradayız.
Niye bize yönelik daha az yani anladın mı?
Hangi? Aa bunu alabiliyorsun.
iki yüz elli lira.
Bu arada çanta çok güzelmiş.
Bakın bu da turuncu. Evet çok güzel bakın çok uyuyor.
Bence güzel. Uyuyorsa eline bence al.
Uyuyor dostum.
Tamam.
Alıyorum.
Al bak. Ne kadar fiyat? elli lira.
Bu evet çok güzel çok yakıştı.
Bakayım. Çok güzel olmuş.
Teşekkür
Sen niye bir şey almadın lan?
Videonun fakiri.
Videonun fakirimiz. Cankut gel Cankut. <laughs>
Ya. Hayır hayır Cankutiye.
Cankut iyi.
Cankutiye.
Kardeşim yaprak yemeye devam et sen. <laughs>
Oğlum hiçbir şey bulamadım arkadaşlar. Herkes kendine toka aldı. Elif bak bana toka yapmamış. Niye bana toka yapmadı anlamadım.
Vallahi.
Niye toka yapmadın Elif?
Abim yüzünden.
Ben mi? Ben ne yaptım?
Evet bir şey olmaz dedin yapma dedin.
Sana irmik helvası. Sana irmik helvası alacaktım ama Antep fıstıklı yokmuş. Üzüldüm. Hiçbir şeyin olmuyor.
Arkadaşlar iğrenç bir espri yapayım mı?
Yapma.
Yapacağım.
Yap yap.
Arkadaşlar ben çok sıkıldım eve gidiyorum.
Bir top yaban mersin alabilir miyim?
Sos fıstık oluyor mu üzerine?
Olsun. Siz neyle alıyorsunuz?
Ben hepsini alabiliyorum. Üç çeşit.
Hayır hayır.
Üç tane pembe bak. Çilek, böğürtlen, yaz rüyası.
Sen kırmızısın.
Kırmızımsı pembemsi aynı hepsi.
Sen sen kırmızısın tamam.
Ya şu üçü aynı ton değil mi arkadaşlar ya?
Bak şimdi.
Hile var. Ben üç tane alabiliyorum.
Evet.
Bakın aynı renk.
Yeşil hiçbir şey yok.
Bizi karar verelim kusura bakmayın.
Hayır yeşil Antep.
Aynı renk, aynı renk, aynı renk üçü.
Bunlar pembe pembe kırmızı değil.
Kırmızımsı ya alt tonu zaten. Bu üçü oluyor.
Elif sen söyle.
Hangisi alacağım?
Arkadaşlar ben şu turuncudan alayım.
Bunun hiçbirini mi almayacağım?
Bir tane bir toplu bundan alalım o zaman.
Hayır üçü de uyuyor benimki. Tamam ben iki tane alacağım.
Kardeşim sen alamıyorsun.
Evet maalesef.
Yazık sana. <laughs> Yeşil dondurma yok. Aslında en çok yeşil dondurma olması lazım biliyor musun?
Kivili yok mu ya? Kivili yok maalesef.
Tam Antep fıstıklı olabiliyor. Neyli oluyor abi? Bu neyli abi? Antep. Yeşil sonuçta kardeşim. Yeşilin tonu bak, kıyafetin tonu aynısı.
Aynen arkadaşlar benziyor yani.
Kabul oluyor.
Turuncu.
Tamam sen de ondan bir top al o zaman.
Tamam bir tane aldım. Sen ne aldın?
Turuncu.
Seninki de mavi. Var en güzeli bence abimki ya.
Renkleri çok uyuyor bu arada.
Sen ne aldın?
Yapayım mı?
Ali Bey.
Merhaba. Gel.
Yerim sizleri, sizi bırakmayacaklar bunlar.
Arkadaşlar Gözde haksızlık yapıyorsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Hiç de bile. Ben üçüncü topu bile alabilirdim, almadım.
Bunlar kırmızı falan değil.
Gayet kırmızı. Bak kırmızının tonları.
Bunlar kırmızı falan değil. Hiç de kırmızı değil.
Ha siz yiyecektiniz, ben yemeyecek miydim?
Bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar sabah yediye geliyor. Herkes uyudu. Yiyeceğini yedi. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Daha uyuyacağım ben ya.